Türkiye'deki gümrük kurallarını dikkate alarak makul ve mantıklı ölçüde bir üretici olmak ve global doğru işbirlikleriyle hem Türkiye pazarında hem de Avrupa pazarında önemli bir yer elde etmeye çalışıyor. Bu konuda önemli işbirliklerimiz var. Bildiğiniz üzere güç trafosuna ilişkin bir yatırım yapıyoruz bir süredir. Yaklaşık bir buçuk sene önce başladığımız bir yatırım. Artık yatırımın son safhasına geldik. Muhtemelen yılın ortasında veya yılın üçüncü çeyreğinde artık yatırımı devreye almayı planlıyoruz. Ee, bu yatırım Türkiye ve dünyada bulunurluğuyla ilgili bir arz talep dengesizliği olan güç trafosu fabrikası, güç trafosu yatırımı. Ee, bu yatırımla beraber zaten dominant bir sektörümüz olan yüksek gerilim e, trafo merkezleri müteahhitliği alanında hem şirketimize ivme kazandıracak hem de arz talep anlamında Türkiye ve Avrupa'daki yenilenebilir enerji yatırımlarının devreye girmesiyle alakalı süreci belirleyen önemli bir ürün kalemini şirket olarak bünyemize katmış olacağız.
Türkiye'den talep durumu nasıl? Özellikle Y K'lar açıklandıktan sonra bir artış oldu mu?
Ee, Türkiye'de bu YEKA ihaleleriyle beraber, YEKA ihalelerinden ziyade e, depolamalı güneş ve rüzgar santrallerinin ve geçtiğimiz senelerde dağıtılan beş bir H çağrı, e, çağrı mektuplarının artık izin süreçlerini tamamlamış ve hayata geçme döneminin gelmesinden dolayı bir talep artışı söz konusu. Bunun önümüzdeki yılın geri kalanında artarak devam etmesini öngörüyoruz. Depolamalı güneş, depolamalı güneş ve rüzgar santralleri ve müstakil depolama aslında artık hem Türkiye'nin hem de Türkiye ile beraber Avrupa'nın ana konusu. Ee, tamamen depolamanın ön plana çıktığı bir üç beş senelik bir döneme giriyoruz. Hem teknolojinin biraz daha olgunlaştığı, hala gelişim gösterdiği ama belli bir noktaya kadar olgunlaştığı bir dönem içine giriyor, dönem içindeyiz artık. Şirketimiz de her ürün grubunda olduğu gibi bu ürün grubunda da Türkiye'deki gümrük kurallarını dikkate alarak makul ve mantıklı ölçüde bir, bir üretici olmak ve global doğru işbirlikleriyle hem pazarı, hem Türkiye pazarında hem de Avrupa pazarında önemli bir yer elde etmeye çalışıyor. Bu konuda önemli işbirliklerimiz var. Yakın zamanda zaten bunlarla alakalı bilgilendirmelerimiz ve lansmanlarımız olacak.
Sizin Europower olarak depolama ünitesi imalatınız var mı?
Biz depolamanın rack'tan konteynere geçiş dönemi, yani kısmi bir üretim safhasında. Bununla beraber biliyorsunuz biz zaten Europower olarak e, sistemin A C tarafını, yani switchgear dediğimiz hücre köşk bölümünü, e, trafo bölümünü zaten üretiyoruz. A C bölümünü D C kısmında mantıklı bir üretim e, nosyonu ekleyecek bir sınırda tutmayı planlıyoruz. Bunun için global ve işte Tier one'da yer alan batarya üreticilerinin bir kısmıyla hem Chinese hem non-Chinese olmak üzere e, bir kısmıyla bir takım işbirlikleriyle belli bir oranda lokalizasyonla ilgili bir çalışmamız var. Aslında bu çalışma ciddi, ciddi şekilde ilerlemiş durumda. Ancak henüz e, Bazı imzalar, bazı süreçlerin tamamlanmasını bekliyoruz. Europower olarak biz A C tarafının tamamına, D C tarafında Türkiye'deki gümrük kurallarının gerektirdiği ölçüde üretici olmaya devam edeceğiz.
Yakın zamanda Europower'ın yabancı yatırım alacağıyla ilgili haberler çıktı basında.
Evet.
Son durum nedir?
Hı, bu konuyla alakalı biz tabii çok değerli bir şirketiz. Hem karlılığı hem cirosu hem de potansiyeli çok yüksek bir şirketiz. O yüzden şirketimize sadece yeni bu yakın gelecek geçmişte değil, çok yıllar önce, çok uzun bir süredir çeşitli yerli veya yabancı yatırımcıların ilgisini çeken bir durum söz konusu. Ancak reel, işte çok somut, somuta dayanmış bir durum söz konusu değil. Olsa zaten halka açık olmanın vermiş olduğu yükümlülüğe göre bunu kamuoyuyla paylaşırız. Ama tabii ki çeşitli işbirlikleri için düzenli olarak görüşmelerimiz devam ediyor.
Hı. Yeni yatırım veya yeni proje hazırlığı var mı? Paylaşmak istediğiniz.
Ee, maalesef bizim şirkette yatırım hiç bitmez. <laughs> O yüzden yatırımlarımız ve e, hem yani var olan ürün gruplarımıza ilişkin genişleme, büyümeye yönelik yatırımlarımız ve değişen enerji trendlerine göre yeni ürün gruplarına yönelik yatırımlarımız artarak devam ediyor. Şu anda şirketimizin biraz önce bahsettiğim gibi güç trafosu ile ilgili yatırımı en önemli ve en e, gündemdeki konu. Bunu depolamayla alakalı kısmi ve e, aşamalı bir üretim süreci ta, e, takip edecek gibi gözüküyor. Bunun yanında da güneş paneli de dahil olmak üzere var olan ürün gruplarımızın tamamında bir kapasite arttırımına devam edeceğiz.
PeakPV'de nasıl gidiyor işler?
PeakPV yoğun, e, yani hatta sektörün durumuna göre PeakPV önü beş altı aylık backloglarla e, dolu bir kapasiteyle çalışıyor. Tabii burada en önemli avantajlarımızdan biri makul ve kontrol edilebilir bir kapasiteye sahip bir yatırım yapmış olmamız. E, PeakPV ile alakalı e, zaruret gereği, yani karşılaştığımız talep gereği, özellikle girişimden gelen e, siparişler gereği ikinci hatla alakalı bir yatırım sürecine geçtik. Bu, e, bu senenin başında planlanıyordu. Birkaç aylık bir gecikmeyle beraber şu anda ikinci bir hattın yatırımını gerçekleştiriyoruz. İnşaatsal yatırım zaten tamamlanmıştı. Makine yatırımında son safhasındayız. PeakPV'de her şey yolunda, e, kapasite artırarak devam edeceğiz.